Oyuncu Vural Çelik elli bir yaşında hayatını kaybetti. Haberi Kültür ve Turizm Bakanlığı Sinema Genel Müdürü Birol Güven sosyal medya hesabından duyurdu. Güven paylaşımında "Maalesef Vural'ı kaybettik, çok üzgünüm" ifadelerini kullandı. Vural Çelik son olarak sosyal medya hesabında hastaneden paylaşım yapmıştı. Çelik on beş Ekim'de serum alırken çektiği videoda "Şu hastanelere geldiğim kadar dizi bölümü çekseydim şimdiye kadar yatım katım villam olmuştu" ifadelerini kullanmıştı. Vural Çelik bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Ankara'da dünyaya geldi. Aslen Ordulu olan sanatçı Levent Kırca Tiyatrosu ve Yasemin Yalçın'ın tiyatrosunda görev yaptı. Daha sonra Yılmaz Erdoğan'la tanışarak B K M oyuncusu olarak çalıştı. Ata Demirer'in tavsiyesiyle Avrupa Yakası dizisine girdi, Kubilay Peynircioğlu ve Gülenay Peynircioğlu karakterlerini canlandırdı. En son oynadığı dizi seksenler dizisinde Niyazi karakterini oynadı.